Herkese merhaba. Anadolu Üniversitesi sınavlarında görev alan herkesin hayatını kolaylaştıracak GİDS sistemini mercek altına alıyoruz. Sınav günü yaşanan o son dakika telaşını nasıl yöneteceğinize adım adım en pratik şekilde anlatacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Yol haritamız oldukça net. Önce GİDS tam olarak ne işe yarıyor onu bir anlayacağız. Sonra sisteme girip listelerimizi nasıl bulacağımıza bakacağız. En çok karşılaşılan durumları, yani gelmeyenleri veya değişiklikleri nasıl işleyeceğimizi göreceğiz. Son olarak da tüm süreci nasıl onaylayıp hatasız bir şekilde günü tamamlayacağımızı konuşacağız. Peki nedir bu GİDS? Aslında kendisi sınav günündeki o bildiğimiz koşturmacanın dijital kahramanı. Gelin tam olarak hangi sorunu çözdüğüne bir bakalım. Bu sorunun cevabını sanırım hepimiz biliyoruz, değil mi? Sınav sabahı bir bakmışsınız, listedeki bir görevli ortada yok ve hemen yerine birini bulmanız gerekiyor. İşte GİDS tam da bu anlar için, bu kaosu yönetmek için geliştirilmiş bir sistem. GİDS'in açılımı Görevli İade Değişim Sistemi. Adından da anlaşıldığı gibi bu bir web uygulaması. Yani gids nokta anadolu nokta edu nokta tr adresine giriyorsunuz ve yaptığınız tüm iade ve değişiklikleri anında, gerçek zamanlı olarak merkeze bildirmiş oluyorsunuz. Telefon trafiği yok, kafa karışıklığı yok. Tamam, teoriyi anladık. Hadi şimdi işin pratiğine geçelim. Sisteme nasıl giriyoruz ve girdikten sonra bizi ne karşılıyor? Gelin birlikte bakalım. Sisteme girmek gerçekten çok kolay. Herkesin aşina olduğu E-Devlet kapısını kullanıyoruz. Ana sayfadaki E-Devlet'le giriş butonuna tıklayıp kendi şifrenizle güvenli bir şekilde içeri giriyorsunuz. Girişi yaptınız ve işte karşınızda ana panel. Burada dikkatinizi çekmek istediğim tek bir yer var, o da sol taraftaki menüde bulunan görevli listeleri kontrol seçeneği. Sınav günü boyunca bizim bütün işimiz gücümüz bu menüde olacak. Güzel, artık sistemin içindeyiz. Şimdi sırada en önemli adımlardan biri var. Yüzlerce görevli arasından sadece sorumlu olduğumuz binanın listesine ulaşmak. Bunun için de basit bir filtreleme yapmamız gerekiyor. Doğru listeyi bulmak için izleyeceğimiz dört adımlık basit bir yol var. Önce sınavı seçiyoruz, sonra görevli olduğumuz merkezi, ardından sabah mı öğlen mi olduğunu belirten oturumu ve son olarak da kendi binamızı seçiyoruz. Bu dört adımı tamamladığınız an aradığınız liste tam karşınızda olacak. Ve işte bu kadar. Filtrelemeyi doğru yaptığınızda ekranda gördüğünüz isim listesiyle elinizdeki o resmi kağıt sınav görev listesinin tıpatıp aynı olduğunu göreceksiniz. Bu eşleşme çok önemli çünkü bütün işlemlerimizi bu iki listeyi karşılaştırarak yapacağız.
Evet, şimdi geldik işin en heyecanlı, en can alıcı kısmına. Bir görevli gelmedi, ne yapacağız? Ya da bir değişiklik yapmak gerekti, nasıl yapacağız? Gelin sistemin bu en temel fonksiyonlarını, yani o meşhur iade ve değişim işlemlerini inceleyelim. Aslında sistem bunu çok basit hale getirmiş. İki temel senaryomuz var. Eğer bir görevli sınava hiç gelmediyse, yani iade edilecekse, isminin yanındaki kırmızı butona basıyoruz. Eğer bir görevli geldi ama onun yerine başka bir yedek görevliyi atayacaksak, yani değişim yapacaksak, o zaman da yeşil butonu kullanıyoruz. Kırmızı ve yeşil, bu kadar basit. Değişim yani yeşil butona tıkladığınızda karşınıza böyle küçük bir pencere çıkıyor. Yapmanız gereken tek şey yeni görevlinin T C kimlik numarasını buraya yazıp görevli ata demek. Bütün sihir bu T C kimlik numarasında. İşte tam bu noktada sistemin ne kadar akıllı olduğunu görüyoruz. Siz görevli ata butonuna bastığınızda karşınıza dört farklı sonuç çıkabilir. Yani sistem size ne olup bittiğini net bir şekilde söylüyor. Gelin bu olası senaryolara bir bakalım. İlk ve en ideal senaryo, her şey yolunda. Eski görevlinin isminin üstü çizilir, yeni görevlinin adı listeye eklenir ve işlem tamamlanır. Ama burada minik ama çok önemli bir detay var. Sistem size bir uyarı gösterebilir. Eğer atadığınız yeni kişinin I B A N bilgisi sistemde kayıtlı değilse bunu size söyler. Unutmayın, ödemelerin yapılabilmesi için I B A N kaydı kesinlikle şart. Peki ya bir sorun varsa? İşte en sık karşılaşılan hata durumu. Atamaya çalıştığınız kişinin meğer o sırada başka bir binada görevi varmış. Böyle bir durumda sistem size doğrudan bu hatayı gösteriyor. Hatta size iyilik yapıp o kişinin diğer görevinin hangi binada olduğunu bile söylüyor. Çözümü ne mi? Hemen sınav koordinatörüyle iletişime geçip durumu çözmeniz gerekiyor. Gelelim bir diğer olası hataya. T C kimlik numarasını girdiniz ama sistem o kişiyi hiç tanımıyor, bulamıyor. Bu T C'ye ait görevli bilgisi bulunamadı uyarısını görüyorsanız bunun anlamı şudur. O kişi henüz ana görevli havuzuna eklenmemiş. Bu durumda da yine yapmanız gereken sınav koordinatörlüğüne haber vermek, onlar kişiyi sisteme ekledikten sonra atama işlemini tekrar yapabilirsiniz. Diyelim ki binanızdaki tüm iadeleri, tüm değişiklikleri yaptınız. Liste son halini aldı. Peki şimdi ne olacak? İşlemleri kilitleyen ve benden bu kadar demenizi sağlayan o son ve kritik onay sürecine bir göz atalım. Geldik günün belki de en önemli butonuna. Binanızdaki tüm görevli listesi tamamlandığında, yani son halini aldığında, listenin hemen üstündeki o yeşil bina onayı butonuna basmanız kesinlikle ve kesinlikle zorunlu. Bu butona basarak sisteme diyorsunuz ki, benim binamla ilgili tüm işlemler tamamlandı, listem budur. Siz o butona bastığınızda bakın ne oluyor. Sınav koordinatörünün ekranında tüm binaların durumu anlık olarak böyle görünüyor. Onayını tamamlayan binalar yeşile dönüyor, hala onay bekleyenler ise kırmızı kalıyor. Bu sayede tüm merkezdeki süreç şeffaf bir şekilde yönetilebiliyor.
Ve geldik son bölüme. Burası anlattığımız her şeyin bir özeti. Adeta sınav günü için GİDS kontrol listeniz. Bu kuralları aklınızda tutarsanız süreç sorunsuz işleyecektir. Hızlıca özetleyelim aklımızda kalması gereken altın kurallar. bir. Dijital GİDS listeniz ile ıslak imzalı kağıt listeniz arasında asla fark olmamalı. iki. Herkesin kendi imzasını attığından emin olun. üç. Gelmeyen görevlilerin yanına kağıda mutlaka iade notunu düşün. dört. Ödemelerin aksamaması için herkesin sistemde kayıtlı bir I B A N'ı olmalı. Ve son olarak ek görevler gibi özel durumlarda GİDS ve bordro numaralarının eşleştiğini iki kez kontrol edin. Bu kurallar sadece sınavın değil, sınav sonrası ödeme sürecinin de pürüzsüz olması için hayati. İşte gördüğünüz gibi GİDS aslında sınav günündeki o karmaşık personel yönetimini ne kadar basit ve kontrol edilebilir bir hale getiriyor. Bu adımları izlediğiniz sürece, sürece tam